Vur vur vur. Hadi Burak. Hadi Burak. Helal olsun Burak. Hadi Yaşar. Kafasına vur. Kafasına vur. Aslan. <laughs> Aa, derin darbe vuruyor. Bir daha vur. Bir daha vur. Çekiyorum. Bir daha vur. <laughs> Hadi aslanım. Hadi Burak. Hadi Burak. Burak ayağa kalk. Ayağa kalk Burak. Ayağa kalk lan.
Bir dakika doldu mu?
Yok daha otuz saniye var. Kalk. Ayağa kalk Burak. Ayağa kalk dedim. Kalk ayağa. Tamam sikerim. Kafasına bak. Helal olsun. Bir daha, bir daha Burak. Olmadı, bu sayılmaz. Naço. Dur bir daha. İkinci round, ikinci round, ikinci round. Kalk. Saldır. Vur.
Yok, girmiyorum.
Vur, vur. Vur hadi Yaşar. Yaşar vur. Vur Yaşar başladı. Başladı Yaşar. İşte Yaşar bir numara. Burak korkuyor. Yaşar saldırıyor. Burak tekme attı, vuramadı. Haydi Yaşar. Yaşar gerçekten de hırslı. Burak, Burak tekme attı.
Kimse tutamaz.
Kimse tutamaz dedi. Yaşar iddialı konuşuyor. Abi tutamaz. Devam et. Devam et. Saldır koçum.
Bitti mi?